Bu sesler de neyin nesi? Ne oluyor burada? Elif Sinem.
Anne bak yine odanın ortasına havuz kuruyoruz.
Hayır Elif, hayır. Kesinlikle izin vermiyorum.
Bu sefer Efekan'la kuruyoruz bak anne.
Hayır, olmaz. Ne?
Ben geldim, ben geldim.
Efekan! Ne yapıyorsun sen ya?
Zehra yenge yeni üstümü beğendin mi? Çok güzel üstü aldım. Ben geldim. Havuz yapacağız. Yüzeceğiz.
Madem öyle güzel kıyafetler giydin, git sitede oyun oyna, tamam mı? Onunla havuza girilmez.
Zehra yenge ne yapacağım biliyorum. Bunu şişireceğim. Elif'i de alacağım. Yan komşu evde yokmuş. Onun havuzuna yasak gireceğiz. Böyle eğleneceğiz Elif'le.
Ya bunu niye şişiriyorsunuz o zaman ya? Gidin havuza direkt girin.
Havuzun içinde havuz yapacağız. Çok değişik bir şeyler olacak. Hadi Elif.
Aa!
Pelin suyu falan da çağır. Kokuşması çağır. Hepsini çağır.
Tamam ben çağır.
Hadi.
Tamam ben gidiyorum.
Elif bir dakika dur dur gitme, bir şey diyeceğim, buraya gel. Başka havuza gideceğiz diyor, odanın ortasında kurmayacağız diyor.
Evet, yan komşunun havuzuna gidip havuzun içinde havuz yapacağız.
Ya ben bunlarla ne yapacağım ya? Şu yaptıklarına bak.
Ben geldim. Ben geldim.
Anladım, sen geldin, görüyoruz. Koskocaman da havuzu şişiriyorlar ya. Bunun içine su dolmayacak değil mi burada?
Or orada duracak. Orada havuzda havuzda.
Bak ya. Elif. Elif nereye gittin Elif? Elif yukarı mı çıktın Elif? Bu kim ya? Kim gelmiş ya?
Selam aşkı, havuzun içinde havuz oluyormuş.
Kokoşnaz sen de mi geldin ya? Ya siz niye böyle saçma sapan planlar yapıyorsunuz bana sormadan?
Bak Elif'le aynı mayoyu giydim, aynı saçları.
Elif nerede?
Pelin suyu çağırmaya gidiyor. İnşallah komşunun havuzuna atmaz Pelin Su Elif'i. Ne yaptın Efekan? Havuz hazır mı? Neyse ben de şuraya oturayım. Elifkilerin gelmesin diye.
Umarım bu sefer Elif Sinem gelmiştir. Elif!
Ne haber Zehra teyze?
Aa, Pelin Su geldi, Elif gelmedi. Elif nerede?
Elif'i komşunun havuzuna attım.
Niye böyle bir şey yaptın kızım? Zaten hep beraber gidecekmişsiniz.
Böcek böcek de vardı, onları temizlesin diye attım orada.
Hii, havuzda böcek mi var? Elif Sinem böcekten çok korkar.
Şaka yaptım, yoktu, attım sadece.
Ya ben git. Ya Allah aşkına hadi git Elif'i çağır hadi. Ne oldu? Havuz sesi. Evet, havuz hazırlanıyor.
Bu flamingo benim, benim, benim.
Bu benim, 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 benim. Versene.
Hayır, büyük havuz senin. Bu bana göre kızlar için flamingo.
Bu benim, bana ne alırım ya.
Ya!
Ne oluyor burada ya? Efekan ne oluyor?
Bunları ben şişirdim, Pelin Su almaya çalışıyor. Hepsini ben yaptım bunları, ben gideceğim. Bu benim.
Ya hadi alın da şunları gidin lütfen, ağlamayın. Niye ağlıyorsunuz ya?
Tamam gidelim hadi.
Elif Sinem de gelmedi zaten.
Tamam hadi gidelim hadi. Hadi ben de bunu alayım.
Sen şu büyük havuzu al.
Alıyorum gidiyorum, ben de yüzeceğim.
Tamam, Pelin Su da onu alsın, hadi bakayım. Sen niye ağlıyorsun Pelin Su?
Ay Zehra teyze. Bak flamingo. Kızlar gibi değil mi? Kızlar gibi.
Tamam kızlar gibi de niye siz tartışıyorsunuz? Söyle güzelce.
Şimdi benim kuzenim var ya, bunu istiyor. Ama bu kızlar özel olduğu için ben istiyorum. Güzel Bana büyük kılıcı veriyorum.
Efekan sen onu al. Pelin Su da bunu alsın. Hadi gidin bakayım.
Elif Gül orada.
Kokoşnaz nerede?
Kokoşnaz da orada. Ben onu yıktım. İkisini de havuza yıktım.
İyi hadi gidelim, yürü bakayım. Ah Elif Sinem ah. Görüyor musun? Pelin Su, Kokoşnaz, Efekan orada, sen buradasın Elif. Ah, Murat.
Efe ben girdim onun yerine olur mu?
Elif Sinem sen buradasın. Seni suya attım diyordu Kok şey Pelin Su.
Atamadı işte.
Şuna bak, Elif Sinem hiç ıslanmamış. Havuz içinde havuz. Elif neredeler? Onları getirecekti bunlar. Onlar nereye kayboldu? Elif, Pelin Su nerede? Kokoşnaz nerede?
Vallahi Pelin suları ben böcek var dedim.
Aa, baban düştü, gördün mü? Efekan olsaydı nasıl gülerdi şimdi.
Ben de atlıyorum.
Elif Sinem anneciğim dur, ne yapıyorsun? Elif Sinem Pelin Su o benim diyordu. Çıldıracak var ya onu aldığını görünce. Nereye gidiyorsun? Burada, oradan atlayamazsın. Aa, Elif Sinem de atladı. Bak şimdi.
Ben geldim, ben geldim. Ben geldim Murat amca, ben geldim. Ben sizden önce girdim havuza, çıktım, daha geldim yeniden.
Aa! Sen hep ıslanmışsın Efekan.
Şimdi ben Murat amcam boğacağım. Atlıyorum.
Dur hayır yapma sakın öyle bir şey.
Atlıyorum. Atlıyorum.
Efekan.
Murat amcam nerede bu?
Aa!
Boğuluyorum. Beni kurtarın.
Dur Elif. Efekan boğuluyor. Efekan boğuluyor Elif Sinem.
Ben geldim.
Yenge tut beni yenge.
Ben geldim.
Ya gel buraya gel.
Yenge. Ha.
Yüzme bilmiyorsun, niye girdin ya?
Ben geldim. Ben geldim.
Bilmiyorum ben yüzme.
Hii, Pelin Su da geldi.
Atlıyorum.
Pelin Su.
Zor kurtardım kendimi, boğuluyordum, bunu aldım, bu benim. Bundan sonra ben bile.
Ya Efekan sen yüzme bilmiyorsun. Niye havuza giriyorsun o zaman?
Ne yapayım, bana öğretmezler yüzme.
Seni Murat amcan o yüzden göndermiş demek ki.
Evet de ben tekrar geldim. Murat amcayı gönderdim, kandırdım.
Ya bak yine ben.
Murat amca dedim ki babam seni çağırıyor, çok önemliymiş dedim. O gitti, ben girdim havuza.
Bak bu sefer de sen mi onu kandırdın? Ah yaramaz ah. Pelin Su. Pelin Su. Pelin Su. Tamam Pelin Su boğulacaksın Pelin Su.
Havuz.
Boğulsun o, boğulsun, benim bu, benim bu.
Pelin Su ver. Bak güzel yüzüyor Pelin Su, gördün mü Efekan?
Ben havuza gireceğim.
Tamam sen kendin yüz o zaman.
Havuza.
Bırak Efekan onunla yüzsün. Bunun içine mi gireceksin? Hadi gel bakayım bunun içine girelim gel.
İçine su dolduracağım ama.
Elif. Elif nereye kayboldu ya? Elif neredesin? Galiba Bücür'ün peşinden gitti o şaşkın.
A few moments later.
Buradayız anne, buradayız.
Buradayız, yeni geldim. Bebek gönderdim, babası diye beni gönderdi. Babası alakası.
Evet.
Ah, beni gitme kızım. Gitme.
Ya biz siz... Aa, ikisi birden suya düştü. Yaptıklarına bak. Elif babam boğuluyor. <laughs> Eyvah eyvah.
Gerçek boğuluyordum.
<laughs> Elif Sinem. Yüzme biliyor ya, nasıl boğulacaksın değil mi? Elif, Pelin Su kayboldu şimdi de. Sen bir kayboluyorsun, bir Pelin Su kayboluyor. Kokoşnaz hiç ortalarda yok.
Babamla birlikte aldım.
Ah yaramazlar sizi ya. E ne yapacaksınız şimdi siz böyle havuzda? Elif Sinemciğim hadi çık. Çık çık hadi çık anneciğim çık. Önce şu Pelin Su'yu Kokoşnaz evine gönderelim, sonra hep beraber havuz keyfi yaparız. Ne dersin?
Havuz nasıl oldu?
Bak ya bak babanın yaptığına bak. Aa, ters döndü, o da ters döndü Elif, gördün mü? <laughs> Çok komik oldu. Elif, Elif şu havuzun üstüne çıkın hadi. Kim ilk önce çıkacak? Hadi Elif Sinem gel. Kim ilk önce çıkacak? Altında flamingo da var bak. Elif hadi yarışma yapıyoruz arkadaşlar. Havuzun üzerine ilk çıkan kazanır. Hadi bakalım.
Hadi bakalım Elif Sinem Murat kim ilk önce bunun üzerine çıkacak? Bu havuzun üzerine ilk çıkan kazanır ve Elif Sinem hile yaptı. Murat hadi sen de çık. Elif Sinem çıktı, sen de çık.
Çıkamıyorum ki.
Çıkamıyor. Elif ama sen kenardan bindin anneciğim. Olmaz ki böyle, hile var.
Ben iniyorum.
Murat ters çevir düşür. Ters çevir düşür Murat. Ters çevir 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 çevir. Alttan gir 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 gir. Elif Sinem geliyor babam. Bir, iki. İşte bu. Murat.
Hadi havuza gir.
Efekan geliyor. Efekan geliyor.
Efekan geldi, seyirden kaçın.
Pelin Su geliyor. Bence çıkın havuzdan, eve gidelim biz hadi. Elif Sinem koş. Koş anneciğim, koş koş koş.
Çıkmayacağım.
Çıkmayacak mısın? Onlarla birlikte mi yüzeceksiniz? Tamam, siz bilirsiniz. Elif Sinem onlarla mı yüzeceksin?
Misler kadar
Bak baban Efekan duyunca kaçtı gitti ya. Elifciğim onun bak yine geldi.
Ben geldim, ben geldim.
Elif Sinem Efekan'ı it anneciğim it. Efekan nasıl düştün ama suya? Bak yüzmeyi öğrendin, gördün mü?
Evet şu anda yüzebiliyorum Zehra yenge, seni de atayım mı havuza?
Yok yok istemem ben, istemem istemem yok.
Bekle, bekle, geliyorum.
Sen Elif Sinem'le Efekan şeyle yüz, Pelin Su'yla Kokoşnaz'la yüz, tamam mı?
Geliyorum. Ah!
Kokoşnaz sen niye girmiyorsun havuza?
Makyajım bozulur aşkı, saçlarımın boyası akar.
Ya akmaz boyası falan, yine gözlükle gelmiş havuza ya.
Neyse ben bir gireyim, eğlencesine hiç tatmam.
O zaman gözlüğünü bana ver.
Yok çıkmıyor.
Kız nasıl çıkmıyor? Ver şu gözlüğünü. Havuza düşer bak. Bak ya gerçekten atlayacak mısın havuza?
Duyacağım.
Sen bence bunda yüzmeye devam et. Pelin Su seni var ya suya batırır. Aa! Efekan sen ne yaptın?
Ne yapayım ben? Ne yaptım biliyor musun? Elif'i bayılttım. Murat amcayı da eve kilitledim. Bak masanın üzerinde anahtar. Oraya da koydum anahtarı. Oh keyif yapıyorum. Bunlar bana vermedi.
Elif Sinem ya sen niye kızımı suyun üzerinde bayıltıyorsun?
Bir şey olmaz. Kalk kız.
Bence
Kalk.
Ay uyuyordum ya.
Allah Allah.
ne yapıyorsun sen kızıma ya?
Aa, Murat amcayı kilitledim kilitledim billahi.
Elif ıslat Efekan'ı, ıslat anneciğim, ıslat. Havuz at Efekan'ı Elif Sinem, havuz at anneciğim. Elif Sinem, Efekan'ı suya at. Elif at hadi. Öyle değil, it havuzdan düşür.
Elif atladı oğlum.
Nasıl yapsam acaba, şuradan mı kaldırsam? Cık, kaldıramıyorum da görüyor musun? Anneciğim at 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 at. Harikasın Elif. Çok beşlik Elif, Efekan'ı suya attık.
Ben uykumu alamadım, uyuyacağım.
Aa Elif bunun içinde uyunur mu anneciğim? Yaptığına bak. Efekan'dan ses gelmiyor Elif. Elif Efekan'dan ses gelmiyor. Hii, Elif Efekan boğulmuş. Elif Efekan boğulmuş. Atla suya. Efekan sen numara mı yapıyorsun?
Kandırdım kandırdım Zehra yengesi kandırdım böyle onu indirmek için.
Şuna bak ya, suya girince gözleri kıpkırmızı olmuş.
Zehra teyze boğuluyorum.
Efekan Elif Sinem'i kurtarsana.
Boğulsun bana ne, ben gidiyorum.
Ya Efekan Elif Sinem'i kurtar.
Boğulsun kurtarmıyorum.
Elif. Elif gel anneciğim gel. Dayan anneciğim gel buraya gel. Atla atla çabuk buraya gel anneciğim. Ver elini ver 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 ver. Efekan ben sana yapacağım biliyorum Efekan gel anneciğim gel. Şu kenardan tutun bakayım şöyle. Eyvah kızım bu şey nerede, Kokoşnaz'la Pelin Su nerede?
Onları eve yolladım dedim ya.
Onlar eve mi gitti?
Evet.
Niye bu kadar çabuk gitti? Efekan'ın yüzünden gittiler değil mi kesin? Onlara da mı sana yaptığını yaptı?
Evet boğuldu ikisini.
Yaramaz. Elif Sinem gel anneciğim gel. Şimdi Efekan'ı göndereceğiz buradan. Efekan sen Elif Sinem'i boğulmasına izin verdiğin için sana çok kötü bir Ceza vereceğim.
Ne cezası vereceğiz Zehra yenge? Ben oynuyorum burada Allah Allah. Ben ne güzel yüzüyorum burada bak. Böyle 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 böyle.
Sen ancak onun içinde yüzer.
Ee, baba diyeceğim.
Efekan niye ağlıyorsun ya? Elif Sinem koş motoru kapat anneciğim.
Seni atacağım havuza. Geliyorum ben.
Ben de motoru kapatacağım, bekle sen.
Geliyorum.
Kapatacağım şimdi motoru. Şimdi buradan kapatacağım motoru. Çıkıyor musun çıkmıyor musun havuzdan bak.
Çıkıyorum çıkıyorum tamam.
Çık çabuk havuzdan.
Çıkıyorum. Kapatsana motoru. Dondum dondum.
Kapattım evet.
Annem bile diyeceğim hemen.
Su buz gibi oldu, havuzun da suyunu boşaltıyorum. Ağlayıp durma hadi git evine.
Seni aşağı atacağım.
Hayır hayır Efekan.
Seni aşağı atacağım.
Efe, Efekan ne yapıyorsun sen, git buradan.
Ben gidiyorum.
Elif Sinem Efekan'ı da gönderdim. Havuzun suyunu da soğutmadım. Motoru da açmadım anneciğim. Kapatmadım da hiçbir şey yapmadım da rahatlıkla yüzebilirsin.
Aa babam geldi.
Murat. Murat Efekan'ı gördün mü giderken?
Ağlıyordu şuraya göz kaçarak şu tarafa doğru ağlayarak gidiyordu. Gel oğlum ağlama gel havuza gir dedim. Yok dedi Zehra yenge motoru kapat dedi. Sen kapatmamışsın sen kandırmışsın.
Yo evet kapatmadım. Bak hala çalışıyor görüyor musun?
Ee,
Gel baba gel.
Ya ne yaptı biliyor musun? Elif Sinem boğuluyordu. Boğulursa boğulsun dedi. Çekti gitti.
ya o öyle zaten.
Elif'i ben kurtardım.
Neyse ben o babasına söylerim söylerim.
Tamam ya tamam artık onlarla havuz keyfi falan yok. Yeter artık gerçekten bak.
Baba geldi.
Evet.
Sana atlama şekilleri gö-
Elif Sinem'le sen burada yüzün tamam mı? Ben gidiyorum hadi.
Tamam hadi görüşürüz.
Baba sana